Oh be, neyse günaydın Ayşe. Günaydın günaydın ya. Ah günaydın. Evet günaydın ya. Neyse kahvaltı edelim mi yukarıda? Hadi kahvaltı edelim. Hadi edelim edelim. Hadi bakalım kahvaltımızı edelim. Ondan sonra da şey yaparız. Hadi bakalım. Şöyle kahvaltımızı edelim. Kahvaltı ettikten sonra Hamza'nın ve Ayşe'nin bir oğlu olur. İşte bak oğlum, nasılsın? İyi misin oğlum ya? İyiyim baba, iyiyim iyiyim. <laughs> Çocuğumuz oldu be. Osman. Evet adım Osman benim. <laughs> Adım Osman, adım Osman. Evet Osman. Neyse. Osman Şentürk. Hani Akasya Durağı'nda vardı ya. Osman Şentürk. <laughs> Osman Aga. Merdiveni kırdım ya. Dur şu merdiveni şuraya takayım. He tamam Osman. Osman e, istersen yukarı çık bir yemek falan ye ya. Tamam yerim baba, yerim yerim. Tamam çık da ye. Ben de bakayım dolapta ne yemek varmış ya. Çekilin lan. Çekilin lan, siz kimsiniz? <laughs> Zombiler basmış evi ya. Çekil de e, çekil lan. Oğlum var mısın? Heh. Ne varmış? Karpuz var, ekmek var, elma var. Elma istiyor şimdi canım. Elma. Elma yiyeyim şöyle. Nam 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 şöyle nam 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 oh nam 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 nam. Neyse baba hadi ben okula gidiyorum ya. Benim okulum var ya baba. Evet okulum var senin, okulun okulun. Bugün okul başlıyor. Hadi git okuluna sen. Tamam baba gidiyorum okuluma. Yehu okula gidiyorum. Gideyim okula. Ee, okulum nerede benim acaba? Okulum, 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 okulum. Neyse. Aa bu babamın arabasıydı. Dur babamın arabasıyla e, okula gideyim. E, babamların eski şehrinde bir tane okul vardı. Oraya gideyim. Babamların eski şehrindeki okula gideyim şöyle. Binelim. Binelim şöyle vites takalım. Ve gidelim. Oh oğlumuz okula gitti ya, tamam. Oğlumuz okula gitti. Ben de ne yapayım acaba? Markete çalışmaya gideyim ha. Markete çalışmaya gideyim ben de şöyle şok marketime. Şöyle kapatalım şu kapıyı, şöyle gidelim. Şöyle. Oğlum orada arabayı mı sürmeye çalışıyor, ne yapıyor? Neyse gelelim şöyle. Allah kapıyı kırdım ya. Merhaba müdürüm. Kapıyı kırdım da yanlışlıkla. Kır kır. Zaten bir şey olmaz ya. Bir şey Tamam e, şeyim müdürüm. O zaman e, müşteri para kazanma satış yaptınız mı? Yaptık yaptık ya. E, dün toplam e, dün toplam kaç para kazandık biz? Dün toplam altı yüz elli lira kazandık. Oo, bayağı para kazanmışsınız ha, altı yüz elli falan da. <gasps> Neyse müdürüm, benim oğlum oldu biliyor musunuz? Çocuğum oldu. Ee, hayırlı olsun, hadi hayırlı olsun ya. E, hayırlı olsun evet. Sağ ol müdürüm, sağ olun. Şimdi okula gitti ya, okula gitti. Tamam tamam. Neyse müşteri gelsin de biz de onlara bir satış yapalım ya. Ee, dün altı yüz elli para kazandık. dokuz yüz elli altı yüz elli o kadar para kazandık. Bakalım bugün kaç para kazanacağız. Müdürüm ben şöyle kapıyı taktım. Tamam taktım. Tamam olmuş müdürüm. Ben şimdi geliyorum. Geldim. Geldim tamam, kapıyı taktım geldim. Şimdi şöyle durayım. Müşterilerin gelmesini bekleyeyim. Neyse ben de şöyle bir oturayım da televizyon falan izleyeyim ya. Ne yapayım böyle tek başıma. Hamza işe gitti. Oğlum okula gitti. Ben de şöyle televizyon izleyeyim. Ne yapayım ki? Açalım şöyle kumandayı alayım. Basalım düğmeyi.